Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Bugün otumuzu biçeceğiz inşallah. İyi biçik mi bak abi?
Göster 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 her şeyi göster maşallah. Yatık yer almıyor lan.
Alır alır, o gelirken alır. Arkadaşlar bundan bir hafta önce falan önce bir rüzgar çıktı. Ee, çok yüksek olduğu için bazı yerlerinde yatma yaptı. Git. Git hadi git. Git git. Git. Motorun arka tekeri kadar var yani, o kadar diyeyim size.
Ne oldu? Ertan bir bezelye bulsana lan.
Bezelyeleri göster, bezelyeler.
Al bak.
Ver içini açın.
Aç bakalım.
Nasıl olmuş bu? Bezelye. Lezzeti çok güzel arkadaşlar.
<laughs> Son yedi sonradan bir acı veriyor la ağzına. <laughs> Ha, yedim bir yer.
Yedi yaş. Açayım da ye oğlum. <laughs>
Ne kadar var?
Şunlara bak.
Aha. Kaç tane var bak.
Kameralara.
üç, altı, yedi tane var Ertan bir bezelyede.
Kameralara getir kamera. Şunlara bakın arka, bunlar nimet.
<laughs>
Dur la kopatma la yazık.
Gel gel tamam hadi.
Şu tarafta varım bak bak orada kenarda. Hırsızlık ediyor bir saat o.
Hoş. Arasında çok dolanma Ertan.
Taş yer karnımız kurtardım.
Ertan geç bakayım şuraya. <laughs> Senin boyunda var mı?
Çıkamıyor.
Yani tahmini bir bir yetmiş falan var boy. Arkadaşlar sularken falan da çekemedim. İki yol suladık zaten, iki sefer. İkisinde de geceye denk geldi. O yüzden çekemedim. Oy.
Arkadaşlar biçmeye devam ediyoruz. Zaten bu tarafını biçtim. Çoğu yerini ben biçtim. Babam sadece arasını açıp bana vermişti. Şimdi tekrar babama verdim ben. Gerisini babam halledecek. Ben de evde bazı işler var. Onları halledeceğim. Güzel yatmayan yerleri güzel biçiyor da mesela bakın şunun gibi. Buralar yatmamış. Güzel biçiyor buralar. Mesela. Ha, yatan yerler mesela böyle. Yatan yerleri de tersine biçmeye çalışıyoruz yerde kalmasın diye. Toplamaya başladık arkadaşlar. Biçeli bir üç gün oldu. Ee, dün de bir hafiften bir yağmur yağdı. Biraz üstüne e, bayağı bir yağdı yani. Yoksa sabah başlayacaktık yağmur yağmasaydı. Şimdi öğleden sonra oldu anca. Üstünün kırasıyla suyu anca çekişti. Üstü kurudu ama altında biraz hala yaşlık var. Şimdi ben arkasına yetişeyim. Hızlı modda toplayalım. Evet arkadaşlar. Balyalamaya başladık. Bir taraftan balyalıyoruz, bir taraftan da topladık. Herhalde bir beş yüz tane oldu, daha var. Tahmini sekiz yüz tane çıkar herhalde. Biz beş altı kişi yüklüyoruz, götürüyoruz. Babam da arkasında kenarlarında kalanı atıyor.
Baba kaç oluk baktınız mı?
Ha.
Nereden bakacağım lan kaç? Orada da biliyorum da. He?
Valla buraya dönmeden sobaşta altı yüz altmış tane.
Baba azıcık hafif basıyor, ondan çok çıkıyor lan.
Ulan yok. Yani buluyor araba ne demek?
Kaça basıyor baba? Sordu. Baba iyi seri basıyor ha.
Ne?
Patoz gibi değil, iyi seri basıyor diyor.
Öyle lan.
Ula bu da şey olsa, haşbaylı olsa bu da basmaz da.
Paranın yemini
Kaç tane? Baba düzümü güzel oluyor mu? Baktı şuraya hiç.
Ne?
Şu yükseklikte.
Ulan yeter ne?
Çatıya çıkar.
Ye ye.
Yer kaplamasın diye yüksek düzlük.
Ha ha.
Bizimkiler yüklemeye başladılar. Ben de gideyim de. Akşama kalmasın. Zaten biter yarım saat sonra balyalama işlemi. He? Bu taraftan gölge çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yükledik. Yavaş yavaş. Ertan. Yavaş git.
Nasıl?
Video yapacak.
Ha.